Ya böyle bir şey ben sizin odanızda yapsam hoş olur mu?
Boş ver.
Hiç hoşlanmadım işte. Hiç güzel olmamış.
Beğenmediysen istediğin gibi değiştirirsin.
Ama neden baba? Ne hakla hayatımıza karışıyor?
Nihal'cim, Bihter tüm iyi niyetiyle sizin için bir şeyler yapmak istedi.
Ondan kim böyle bir şey istedi? Özellikle yapıyor.
Çocuk gibi davranıyorsun ama.
Nereye?
Önce seni aldı elimden. Sonra Matmazel'i uzaklaştırmak istedi. Şimdi de Bülent'i alıyor. Sen hiçbir şey değişmeyecek demiştin. Bak. İlk günden her şey değişti işte. Her şey.
Nihal sizin onu mutlu etmek için bunu yaptığınızı anlayacaktır. Ben de konuşacağım onunla.
Çok rahatladım.
Haklısın. Burası senin özel odan. Değişiklik istememeni anlıyorum. Ama taklım, bunu söylemenin başka yolları da var.
Konuşuyorlar. Gel gel. Ne şahane olmuş değil mi?
Evet canım.
Keşke daha sakin olabilseydin. Yine odanı eski haline getirirdik. Boşuna olay bu kadar büyümezdi.
Ama baba beynim uyuştu sanki. Öyle fena oldum.
Anlıyorum.
Bana sormadan Bülent'i de almış yanından. Annem onu bana emanet etmişti.
Canım, Bülent'in bir yere gittiği yok ki. Yan odada Nihal. Birkaç gün geçsin bu odada yalnız olduğuna memnun bile olacaksın, gör bak. Kendi odan. Kapını kapattığın zaman senin dünyan. Sadece sana ait bir yer. Bu çok önemli.
Bebeğimi de atmış depoya. Genç kız odasında bebek olmazmış. Ona ne?
Bak ben ne diyorum, sen hala çocuk gibi vızıldanıyorsun.
Tamam baba tamam. Mesele kapandı. Vızıldanmıyorum.
Biraz sakinleş. Sonra yine konuşuruz.
Sakinim ben.
Düzeldi mi?
Konuşayım mı?
Biraz kendi haline bırakalım bence.
Hı hı.
Ya tekrar odaya dönmeyin ne olur baba. Ben burayı çok sevdim.
Tamam, keyfine bak.
Ablam bu odayı sevindim diye bana da çok kızdı.
Böyle olacağını inan ki tahmin etmemiştim. Ne aptallık. Bir heyecanla işe kalkıştım. Sevinir zannettim, ne bileyim.
Oldu bir kere.
Hayır, keşke sana sorsaydım. Seni de konuşturmadım ki. Çok haklı. Hiç yoktan huzursuzluk çıkardım.
Birbirimizi yavaş yavaş tanıyoruz. Olacağı varmış, oldu.
Ona karşı olduğumu sanıyor. Seni de Bülent'i de ondan çaldığımı düşünüyor.
Bence bu konuyu daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Ben böyle durumlarda bir gece üstüne yatmak gerektiğini düşünürüm. Yarın her şey daha farklı olabilir.
O zaman bekleyelim bakalım.